Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Aşk Mantık İntikam dizisi bu akşam ve 9. bölüm etiketi belli oldu. Deli gibi. Evet arkadaşlar, Ozan ve Esra çiftimiz birbirine deli gibi aşık. Ve güzel çiftimizin muhteşem bir bölümle ekranlara gelmiş olması herkes tarafından çok beğenilecek. Muhteşem görüntü gelecek sizler için. Ozan ve Esra'dan gelen muhteşem kareler, birbirine deliler gibi aşık. Mutlu çiftimizin birbirine karşı olan kıskançlık hisleri de tabii ki dizimizin sahnelerinde yer alacaktır. Evet arkadaşlar, sizler için mükemmel bir bölüm gelecek. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.